Merhaba arkadaşlar, bugün Mirror oynayacağız. Biraz korku içerebilir. Yani selam filan böyle aynadayız. Ahmet Aga çekmişti. Oyununu buldum ve başlıyoruz. Evet, nerede başlıyoruz arkadaşlar? Böyle bizim şeyimiz var. Bu biz büyüyüz. Değişik elektrikler kesiliyor. Canavar çıkıyor. Kapı açılmıyor. Kapat. Kapat. Yok bir şey. Abi neredeyim ben? Abi ekranım bomba falan fırlamasın da. Ne yapacağız oğlum? Unutmuşum lan. Lan! Resul abi, abi güncelleme yaptı yani, yazılım güncellemesi e, atabiliyor evet yani. Resul the ability. Aha! Aha! Elektrikler gitti. Evet, no, korkabilirsiniz selam selam oyundan çıkın diyor. Ama korku severler için. Abi niye bilgisayarda kaldık? Niye bilgisayarda kaldık? Yardım edin. Yardım edin. Zıplamaya basıyorum, ne oluyor? Yanında da kahvemiz var, ne güzel. Kahve içelim. Diğer bilgisayar niye kapalı? Abi ne oldu? Ne diyor lan bilgisayarda? Kürtçe konuş lan. Ne diyor? Ne diyor oğlum? Ya bizi niye bilgisayarda tutuyorsun la? Arkadaşlar devam, tekrar gidiyoruz. Tekrar kapıyı abi. Evet. Evet, bu you. Benim yani. Bu tip ne ya? Ben o kadar koca kafa mıyım ya? Birazdan elektrikler falan. Bu ne lan? Yok abi, ışıkları söndürmem ben hayatta abi. Böyle aynı değil şeyler çıkıyor. Biz böyle bakıyoruz ama yok. Ama aynada var. You benim. Ne güzel ya. Ne yakışıklıyım be. Korkuyorum ya. Kamera var lan. Bu kamera mı? Bismillah.
Ev kedisi kaçmış.